Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım hazırladığım bu kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğum olayları sizinle paylaşabilmek. Bugünkü konumuz ÇİN'İN yükselişi zorlaşıyor. Çin, Covid sonrası mallara yönelik durgun yurt içi talep, çöken emlak piyasası, azalan ihracat ve ithalat, çok yüksek devlet borçları, düşük fiyatlar nedeniyle deflasyonla karşı karşıya kaldı. Dış politika başarısının temeli olarak iç güce dayanan bir rejim için bu ekonomik zayıflık gerçekten rahatsız edici. Xi Jinping iç güvenliği kendi yönetiminin simgesi yaptı. Ekonomi eşitlikle büyümeyi sağlayamıyorsa siyasi sorunlar önümüzde olabilir dedi. Ve bu arada orduda Komünist Parti disiplinini güçlendirme çabaları, Sincan'daki baskıyı ikiye katlama çabaları ne düşündüğünü, Xi'nin ne düşündüğünü açıklamaya bize yardımcı oluyor. Hong Kong ve Tibet avukatlar ve insan hakları eylemcileri arasında muhalefetle, sertlikle mücadele ediyor. Kısacası imparatorlukta, Çin İmparatorluğu'nda ciddi bir huzursuzluk ve belirsizlik var. Putin'in Ukrayna Savaşı Avrupa'daki Çin diplomasisini baltalıyor. Çin'in Amerika sorunlarını da arttırıyor. Kuzey Kore'nin nükleer ve füze tehditleri Kore Yarımadası'na tehlikeli bir istikrarsızlık getiriyor. Orta Asya'da Çin, eski Sovyet Cumhuriyetleri ile Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan ile ilişkilerinde Rusya ile de rekabet ediyor ve aslında bu rekabette Rusya'yı çok geride bırakıyor. Güney ve Güneydoğu Asya'da Çin hem korku hem de hayranlık uyandırıyor. Çoğu ülke baskın ticaret ortakları olan Çin'e uyum sağlamayı hemen kabul ediyorlar. Ancak Çin, Laos, Kamboçya, Myanmar'da, yani eski deyimiyle, Türkçe deyimiyle Burma'da baskın bir siyasi nüfusa sahipken Hindistan, Vietnam, Endonezya, Tayland dahil diğer hükümetler Amerika'yı Çin'e karşı dengeleyici bir güç olarak görüyor. Yani Amerika ve Çin'e eşit mesafede davranıyorlar. Ukrayna Savaşı'ndan önce Amerika'nın en yakın müttefikleri Japonya, Güney Kore, Avustralya bile Çin'e uyum sağlamaya istekliydi. Ancak şimdi üçü de Amerika ve birbirleriyle sıkı bir güvenlik bağları kurma arzusunda ve bu konuda da yeniden bir çalışma içindeler. Japonya ve Güney Kore 12 yıl aradan sonra ilk zirvelerini Mart ayında tamamladılar ve Camp David'de Amerikan Başkanı'nın ev sahipliğinde ilk zirveye katıldılar.
Bölgesel tehditlere bir bütün halinde yanıt vermeyi kabul ettiler. Dolayısıyla birleştiler, bir nevi ittifak teşkil ettiler. Tabii bu düşmanlar olarak da Kuzey Kore'yi ve Çin'i gördüler. Kore ve Japonya, Güney Kore ve Japonya, Çin'e gönderilen ileri teknoloji bilgisayar çiplerine ihracat kontrolleri uygulamaya devam ediyorlar. Japonya doğrudan Çin'i hedef alan bir askeri yığınak bile başlattı. Avustralya ve Hindistan da aynı yolu izleyerek güvenlik diyaloğunun bir parçası haline geldi. Değerli arkadaşlarım, o bölgede Çin, Hindistan, Japonya, Güney Kore ve Malezya'da başka bir deyimle o Pasifik bölgesinde sular gittikçe ısınıyor. Dilerim Allah'tan 3. Dünya Harbi de çıkmaz. Bugünkü videom burada son buluyor. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Ama lütfen kanalıma abone olun. Abone olun ki ben size ulaşabileyim. Beğendiyseniz beğendi butonuna, beğenmediyseniz de lütfen beğenmedim butonuna basınız. Ve mümkünse yorum yazınız ki kendimi değerlendirebileyim. Tekrar teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum.